Malatya'da 7225 sayılı Cumhurbaşkanı kararıyla sanayi alanı olarak belirlenen Malatya Yeşilyurt Sanayi Alanı'nda inşa edilen iş yerlerine yönelik başvuru süreci tamamlandı. Başvurular ilgili yönetmelik ve uygulama esasları doğrultusunda değerlendirilerek kuraya esas askı listesi oluşturuldu. Afet bölgelerinde sanayi alanlarıyla sanayi iş yerlerine ilişkin yönetmelik kapsamında hazırlanan listeler, vatandaşların bilgilendirilmesi ve varsa itirazlarının alınabilmesi amacıyla 3 Ekim 2025 tarihinden itibaren askıya çıkarıldı. Askı süreci 17 Ekim 2025 tarihine kadar devam edecek. Kuraya esas askı listeleri ve ekleri Malatya Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü başta olmak üzere Yeşilyurt Kaymakamlığı, Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na asıldı. İlgililer bu kurumlara başvurarak listeleri inceleyebilecek ve varsa itirazlarını belirtilen süre içinde iletebilecek.